İkinin devamı o yani aslında. Hadi gelin Zafer Hoca'yı izleyelim. Ondan sonra da Tuğkan Bey'i izleriz. Oradan da oyunumuza geçeriz artık. Türkiye'nin kripto para borsası iCrypex, Zafer Akçay'la güvenli sürüşü sunar. Selam ben Zafer Akçay. Başlayalım mı? Selam Nur Hocam başlayalım. başlayalım. Sıcak bir başlangıç olacak çünkü motor tutuştu. Nasıl o? Ne diyorsun lan? Bu ne oğlum? Tabii. Ne? Yangın tüpü yok mu diyor. Canhıraş şekilde bağırıyor. Tabii ki. Çünkü Malcan'ın yongası. Kendine bir şey olmadı ama bakın tutuşma. Böyle bir durumda hemen şeyi kapamak lazım değil mi kontağı? Burada başlıyor. Benzin hortumundan kaynaklanan bir şey. Burada başlıyor. Hemen ayaklarını çekiyor Allah'tan ve motoru atıyor. Çok akıllıca bir hareket. Hemen uzaklaşmak lazım. Şimdi yangın tüpü yok mu diye kaç kere bağıracak kim bilir. Orada bakın bir sürü dükkan var. Bir sürü araba var. Bunların hepsinde... Yangın tüpü ya, olmak zorunda. Ama bakın ne kadar süre geçiyor. Oho, ne diyor lan? No. Baba buna yaklaşmak bu arada riskli. Uzak patlar matlar Allah patlayacak lan. Bazen de alevleniyor. Ee, o da tabii dokunmak istiyor motorunu kurtarmak istiyor falan ama e, böyle bir şeyle yaklaşmayın bile. Patlar matlar ne olur ne olmaz uzak durun. Yangın tüpü geldi son derece iyi niyetli girişimler ama hiç kimse o tüpü çalıştıramıyor. çalıştıramıyor. Ya nasıl çalışacağını bilmiyoruz. Ya da tüplerin zamanı geçmiş çalışmıyor. Bu arada ben size Kesinlikle zamanı geçmiş ya. Herkes bunu e, şeyi şey yapıyor. Üzerinden atlıyor ama yangın tüplerinin zamanını arkadaşlar yenilemek lazım. Yoksa ihtiyaç olduğu zaman aynen böyle kalınıyor işte. Zaman her... Benim arabadaki de geçmiştir bu arada. Bunları iki yılda bir mi artık? Yılda bir mi ne? Yenilemek gerekiyor. Yani yangın tüpünün olması tek başına yeterli değil. Bunları nasıl çalışacağını da bilmemiz gerekiyor. Bakın hala yanıyor motosiklet. Ve orada su atanlar var iyi niyetle falan ama su onu söndürmez Abi ki. Abi baksana hala çalıştırmaya Bu, çalışıyor. Kırmızı ya. arkadaşımız sağ olsun arabadan büyük ihtimal çıkardı falan ama çalışmıyor. Nihayetinde işte Hah. bir iş yerinden gelen ha. gerçek yangın söndürme tüpü işi bitiriyor. Ne oldu acaba motora? Kullanmayı. Yenilemek ücretsiz miydi? Götümden atıyor olabilir mi? Aa bilmiyorum. Öyle bir bilgim yok. Olabilir. Pert olmamıştır lan Koray. Pert değildir ya. Ya açmayı öğrendiler. Az önce de gelmişti o arkadaşımız. Olmuş mudur Bu şekilde. Yani geçmiş olsun sana bir şey olmadı ona dua et. Çok geçmiş olsun. Burak'la Gökçeada'da sürelim bakalım. Güzeldir Gökçeada'nın yolları genellikle. Ormanın içinde sürüyor Burak'ta ileride bir şeyler var. Burak biraz dikkatsiz burada ve düşüyor. Aman aman abi. Hep Çok söylediğim korkunç bir ya. şey var. Yine bu videoda kırmızı kalemlerle çizeceğim. Bakın yolda bir renk değişikliği varsa buna tepki gösterin. Yani bir Ek yapılmış yere Yavaşlayın bir şey yapın. Hiçbir şey yokmuş gibi gidemezsiniz. Ayrıca ikinci şey, söyleyeceğim ikinci şey, bakmayın şuraya, hedefe kilitlenme yaşarsınız, çevirin kafanızı, verin kontrayı, ha. döner o motor o sürette bile. Ama oraya bakarsanız oraya gidecektir. Tehlike çünkü insanı çağırıyor, gel, gel, gelmeyeceğim deyin, çevirin kafayı ve başka yere Gelmeyeceğim. De. Gerekirse sert bir kontra yapın ama hepsinden önemlisi çok daha önceden görünen bir değişikliği var orada. Ve Asfaltı bak, yalnız, gördüğün bak, an her hareket canına sonuçlanıyor. Koray ne diyor? Asfaltta sorun gördüğün an gaz kolunu salmak gerekiyor. Başına bırak. Tek başına sürmenin tehlikesi. Ya bir tarafı kırılsaydı? telefon da çekmez orada. Ha? Allah korusun ya. Bakın. Bu zedeyi eğer pantolon giymeseydi direkt dizlerine Derisi evet. Böyle bir durumda ona yardım edecek kimse de yok. Tek başınıza ıssız yerlerde sakın ama sakın sürmeyin sevgili arkadaşlar. Aman. Dizliği kurtarmış bu arada arabayı. İhsan'la gidelim. Feribot'a binecek İhsan büyük ihtimal. Giriş yapıyor. Araba bir sağdan gelecek çıkışlar. gibi ya. Buradan girişini yapıyor. Orada bir kavşak var. Girenler, çıkanlar falan. Bakalım soldan bir araba, sağdan bir araba. Hangisine dikkat edeyim Abi. derken soldaki geliyor. İhsan'a patlatıyor. Karmaca varsa miydi acaba? girmeyin. Yavaşlayın. Korna çalacak. Durur ya işte. Yani. gidiyor Kaç ya. Kaç kere konuştuk bunu değil mi? Bakın şimdi burada gidiyor. gidiyor. Tehlikeler gelmeye başladı ve korna geldi. Şu işte. an bak eliyle gidiyor durar ya. durur durur, durur bak, ya direkt duruyorsun zaten. Yani durursun oraya kadar. Bu şu kornadan vazgeçin. Durmuyorlar görmüyorlar. Direkt dururdu bu arada ya çok geçmiş olsun. Alper'le sürelim. Orada bir tümsek var bir de... Bir de ne var? kör diyeyim artık yani ne diyeyim neden <laughs> görmemiş olabilir bakalım ona bak şimdi bence sola odaklanmış sağa bakmıyor bile. yavaşlaması gerekiyor Alper'in bak orada tam tabelanın arkasında adam bu anda ha, baktıysa sağa zaten küçük zaten motor kaybolur ki oradan göremezsiniz. evet oradan durması gerekiyor ama görürse durur bak size de göstereyim şöyle gördün mü adam çaprazdan göremiyor olabilir harbiden Görmüyor ki Alper'i. 35 kilometreyle yapılır mı şu kaza? Bak, bak. 30 bile bazen çok zordur yani hakikaten. Görmüyor, bakmıyor. Bir tabelanın arkasında ya da araba yasılı bir CD'nin ya da e, bebek ayakkabısının arkasında kaybolursunuz arkadaşlar. O yüzden görünmeyeceğinizi düşünerek sürün lütfen. Geçmiş Abi artık. her yere, her yere dikkat etmek lazım olsun ya. Çok, çok riskli harbiden motor ya. Bu araba görememiş bir orada. Enes ardı. bayağı meşhur bir bin. Yollar ıslak baba. Diyor bu Instagram'da meşhur oldu. Enes böyle fren miren viraja girecek. Yerler ıslak kaygan. Ne Oo, diyorsun, ne diyorsun ne diyorsun ne diyorsun. sen ne? Bakalım mı Enes ne yapabilirdi neler yapabilirdi. Ya da ne yapmamalıydı. Şimdi burada 125. Bu yolda 120 ile mi gidiyorsunuz baba? Dikkat edin lan kilometre bu ıslak yolda yolda biraz böyle ekmeğini yemiş gibi değil mi kaygan duruyor. Ve tabelada 50 yazıyor. 50 125. Şimdi bunu bir kere düşünmeniz gerekiyor. 50 nerede 125 nerede? Burada e, giderken bak şimdi şurada artık korku geliyor. Arka freni çok bastığın için çıkıyor. Neden? Gazı kapattın. Önde ağırlık, arka kitler. Ben sana bir şey mi? Lastiği de mükemmel bir lastik olsa yol çok şey Koray. Yol bildiğin jilet gibi duruyor Cani. Hem yağmur yağmış hem de asfalt da sanki böyle artık yıpranmış gibi. Hiç pürüz kalmamış gibi. Burada yaptığı en akıllıca şey diyebiliriz çekmek oluyor. Çünkü o stabiliteyi sağlıyor. Böyle fren Enes için böyle zaten yapamazsın. Yapmıyorsun ön freni zaten. Arkadan medet umuyorsun. Ama arka frenin size yaptığı budur. Arkadaşlar ön fren yapılır. Ön Lastiklerde freni... sıkıntı. Motor direkt kaymış ya, lastikleri de eski muhtemelen. Burak, İyi yayınlar, eyvallah hoş geldiniz. Bir yer, o da çıkış yapacak herhalde. Belki oturduğu yer, belki iş yeri. gidiyor, dönüyor ve düşüyor. Ha. Allah Allah. O bir olur daha, daha seyrettik. Ya. Niye düşüyor? Yani düşmemesi lazım. Burak geçen hafta... Gaz veriyor Mustafa. diye mi düşüyor? Şimdi bak, buradan dönerken bir sessizlik var olayda. Gaz mı kapatıyor diye, debriyajı çekiyor? Bu dönüş sırasında bir şey yapıyor motorun. E, merkez kaçtan yararlanmasını engellerseniz motor düşer. Plastikten de kaynaklı olabilir. Yerde bir şey gözükmüyor. Ama benim buradaki kanım e, debriyajın çekilmiş olabileceği yönünde gazın tamamıyla çekmiş, kapatılmış değil olabileceği mi? yönünde bunlar yüzünden düşmüş olabilir. Burak bir nazar boncuğu falan bir tarafına tak ya tak. Burcu ile Esat sürüyorlar. Burcu'nun motorundayız biz. Esat soldaki. Esat'ın o kıyafeti ne güzelmiş la. Burcu ile Esat sürüyorlar. Burcu'nun motoru. Üf, gördün mü? Ciyak ciyak. Çok iyi la. Çok canlı. Arbi cevcaklı. Bir de motorda da o renkler falan. En sevdiğim renklerden. Esat soldaki. Bir yoktu onda. Neyse. Gidiyor şimdi. Burada Esat gazlıyor. Arkadaşlar bakın bunun adı filtreleme falan değil. Filtreleme başka bir şey. Bu makas. Makas ata ata gidiyorlar. Ve orada fren miren. Burcu geç davranıyor. Ve çarpıyor. Arkadaşına çarpıyor ve sağda duruyor. Korkuyor tabii haliyle. Çünkü daha büyük bir kaza da olabilir. Allah korusun. Arkadaşlar yine fren yine fren. Bak Burcu yine böyle. Aynı böyle. Yapmayın şunu ya. Yapmayın şunu. Bak böyle asılacaksın baba freni bunu böyle tutacaksın. Şimdi burada gazladı Ela bak. bak şimdi burada şöyle yapıyor. Şöyle gidiyor ya. el frene fark ettiniz mi? Böyle. Nasıl sıkacaksın? Bu işaret parmağın orada. Buradan devam ediyoruz. Bak orada fren geldi. Şimdi Esat orada fren yapıyor. Sen de yapsana burada fren. Gazı kapatsana sen. Hala gazlıyorsun oraya doğru. Bak süresinde hiçbir düşme yok. Ha zaten parmağı arada bak şöyle yapıyor anladınız mı? Zaten parmağı sıkıştırıyor ki freni tam basamaz yani. Anladınız mı? Plakada yok. Hakikaten plaka yokmuş. Gördük onu da. Bravo hesap tebrik ediyorum. <laughs> Ve çarpıyor. E, normal. E, fren yapmayı öğren. Gözlem yapmayı öğren. Abi ki araba niye sonra gidiyor la? Ömer'le sürelim. Aynalar kapalı. Eşek kulaklı motoruyla. Oo önündeki kamyondan döküleni gördün mü? Ne döküldü lan öyle? Ha, hop bir daha. A -bu! lan ben korktum. O, önündeki kamyondan döküleni gördün mü? Hop. Bir de araya girerken püt çarpıyor arabaya. Şimşek McQueen mu mu la bu? Şimdi izninizle kendim açıklamak istiyorum bu durumu. Burada göründüğünden fazla bir şeyler dökülüyor ve vizörüm açık olduğu için gözlerime giriyor. Ha, Haliyle açıyor. elimle azaltmaya çalışıyorum. Aynı sırada frene basmıyorum çünkü önemi göremiyorum. Bu yüzden kendimi geri araç atıyorum. atıyorum. sonrasında gördüğünüz gibi sol şerit kilitlenmiş ve arabalar durmuş bile. Ama fren yapmıyorum çünkü fren mesafem yok. Yapsam bile direkt arkadan çarpacağım. Bundan dolayı aradan kaçmaya çalışıyorum ki en az hasarla kazayı atlatayım. Daha öncesinde de gördüğünüz gibi zaten herhangi bir yaralanma vesaire olmuyor. Sadece arabanın aynasına çarpıyorum ve aynasını kırıyorum orada sadece serçe parmağım sıkıntı çıkarıyor. Arabanın hiçbir suçu olmadığı için masrafı karşılamak istiyorum. Fakat sağ olsun yaşadığım durumu görmüş. O yüzden herhangi bir şey istemedi. Tabi kazada yüzde yüz haklıyım diyemem. Benim de hatam. Bu arada adam harbi güzel değil mi? Koray da öyle diyor harbi. Harbi çok güzel hareket yapmış. Bu acemi birine olsa bu Allah korusun. Şimşek McQueen harbiden hakkını vermiş. vardır Fakat kendi fikrim kazanın büyük sebebisinin senin tır veriyor. Tabi buna önlem alınabilir miydi? Bunu tartışamam çünkü pek anlamıyorum. Sadece yorumlarınıza fikirlerinize ihtiyacım var. Yani Küfür ediyor gibi o da. <laughs> zaten 35 derece havada full ekipman giyen birisiyim. Öyle aralardan kaçan giden tiplerden değilim. Bu yüzden yanlış anlaşılmak istemiyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Teşekkürler Ömer. Şimdi benim gözümle izleyelim. Sürat çok bu yol için. <laughs> Kask açık, aynalar kapalı, ayakkabı pantolon yok. Tam kıyafet diyorsun ama pantolon. <laughs> o kadar açıklamadan sonra Zafer Hocam... Zafer <laughs> Hocam hemen tespitleri koydu. Bunun ayakkabı da lazım. Burada kask kapalı olsaydı sen hiçbir şey yaşamazdın. Kaskı açık gitmeyin. Ve duramayacağınız sürettesin. Böyle olmayın. Sol taraf daha açık. Zaten arkayı geliyordun, görüyordum. Bu sürette zaten kimse gelmez arkandan merak etme. Orada soldan gitmek lazım ha. Maruf'la devam. Trafik durmuş. Maruf en sağdan ilerliyor. Oh. Deveden büyük film mi var derler. Ne var? Geçiyor gidiyor adam. Ne güzel. Bir fren. Çünkü dörtlülerini yapmış bir araba sağ emniyet şeridine giriyor. Belli ihtiyacı var. Acil durması oh. gerekiyor ya da. Gidip aynasını kırmaya ne hakkın var senin ya? Sen kimsin de gidip onun aynasını kırıyorsun? Ayrıca tehlike falan da yok orada. Sen zaten olmaman gereken bir yerdesin. Adam bak dörtlerini yakıyor. Ya kalp krizi geçiyor ya içeride bir şey oluyor. Olabilir yani arkadaşlar. Ne oluyor bilmiyorsun ki. Senin önüne geçti. Aman o yol sana ait çünkü. Vallahi böyle yaparsanız bu emniyet şeritleri kapanır size. Emin ediyorum size derken bize yani. Harbiden bu mesela bildiğin magandalıktan bir farkı yok bunun ya. Bilirse. Magandalıktan harbi hiçbir fark yok. Darlık yolu. Sol viraj. Hem de neresi biliyor musunuz? Ablaktan bir sonraki sol, ablaktan bir sonraki sol. Bak şimdi Melisa'ya benim önerim şu olacak, Melisa bakışım kaç diyor ama bunun bakışla alakalı yok, bu kontrayı etkin kullanamamakla alakalı. Kontra. Melisa öğren kontrayı git, it şu sol gibi ona, İt döner. Gerginlik atmaya birebir. Ersin ve arkadaşları o hut yapıyorlar, biraz kıyafetler falan yetersiz ama Motorlar iyi yani. bang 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 bang. bing bing. Şimdi biri gel, bak bak Ersin geliyor. Gelene bak bak şimdi gel. Ben bu suyu çok seviyorum. Git geliyor. E gelmiş ben yüzeyim diyor. Yani gülünmez ama kadar komik bir video olmuş ya. Onlar da eğleniyor zaten baksana. Göktu hocam. E, arkasında da bir yolcusu var. E, Çıkmıyor 50 değil mi? motoru o yokuşu çıkmıyor. Yaman ben sana ya. Yani ben karizmanın değil. çizildi yani umuyorum kız arkadaşın değildir arkadaki <laughs> Yani çünkü... <laughs> Harbi çok üzücü ya. bütün karizmanın... inmen lazım. Çizildi yani umuyorum kız arkadaşın değildir arkadaki. Yani çünkü... <laughs> Harbi üzücü ya. O ne karizma ya. Bak kızcağız yürüyerek koşturarak geldi arkadan. Hay Allah 50 cc çıkmıyor işte. Tek kişilik o motorlar. Yani 50 olmaz ya motosiklette skuturda. <laughs> bu Akçay var diye böyle çift var demişti çok tatlı. Ee? Onların YouTube kanalı var böyle olayları paylaşıyorlar. Aa. Komik diye bir kısım var. Oraya cuk oturdu kaldı. evet oraya cuk <laughs> evet, oturdu gerçekten de teşekkürler. Motosiklet trafik polisi yolladı. Gel. trafik <laughs> polisi. Gel, gel kucağa gel bak ne güzel. Kamyondan göremedi tabii orada polisin olduğunu. Ol Anten gibi kafada da GoPro var ya. E gelir mi hiç oraya? Ama işte böyle oluyor yakalanıyorsunuz. Dikkat. Selçuk motorunun örtüsünün altında bir şey olduğunu fark ediyor. Kalklan. Çek. Islık <laughs> yaşanıyor herhalde ki biliyor Ona, Allah. Hadi bakalım. <laughs> Dikkat yapalım. Yokuş aşağı iniyor. Trafik sıkışık. Sağlı sollu arabalar park etmiş. Bak durdurdum. Şimdi arabaları... Direkt taklaya yatırır ha. Direkt taklaya yatırır. Dikkat ederken şu yerdeki mazgal açıklığını amana ihmal etmeyin çok kötü. Ön teker oraya girerse mahvolursunuz. Oh, ah. Teker kalır motor gider ha. Arkadaşımız girmiyor da çok dikkat. Ufuk. Ufuk sürüyor da bak ileride yol yapımının çalışması varmış. Sarı levhamız var değil mi Ufukcuğum? Ne yapmamız gerekiyor? Biraz yavaşlamamız gerekiyor. Biraz daha dikkatli olmamız gerekiyor belki. Ha? Başka tabela var mı? Bakalım hemen. Var. Daralan yol tabelası var. Sen kaçta gidiyorsun? 82. Şimdi hemen 50'ye 40'a düşmen 40, lazım. 40, 45 Başka ne var? Yine bir sarı. Dur diyor yani dur diyor yani. Dur, dur. E sen hala 84'te gidiyorsun. 85, 87, 89. En az olacak bu iş bu kadar uyarı varken. Yani onun önünde bir araba var. Sen konum itibariyle onu hiç görmüyorsun. Belki sola dönecek. Dolayısıyla önlem alamıyorsun. Sonra da diyorsun ki... Ya. Ne yapıyorsunuz diyoruz. Sen ne yapıyorsun Ufuk'cum? Aman dikkat. Bak ders çıkar bunlardan. Sonra yine tabelalar var. Sen bu kez de araba solluyorsun. Ufuk'cum dikkat ya. Oo, bu Burhan videosu inanılmaz. Valla zaten kameranın çekiş açısı... Böyle bir netlik falan tam bir korku filmi gibi. İnşallah bir korku filmi yaşamayız burada. Bak bak. Ne diyorsun lan sen? Öldürür lan. Çarpıyor mu? Furuk'cum dikkat ya. Ooo Burak'ın videosu inanılmaz. Bak bak. Oğlum arabaymış lan. Motor sandım. Şimdi Burak arabayla değil motorla olsaydı ne olacaktı? Vallahi... Bir dakika ya bak. <laughs> Motor olsa öldü. Ne takla atarı? Öldü öldü. İşte mesela bu adama karşı dava hakkı falan yok mu ya? iki tane masa. Motorlu olduğunu düşünsene bura. Allah'tan arabayla da bir şey olmuyor. Ya şimdi taşıyacağınıza da taşıttığınıza da değil. ya bir tane ip ya kardeşim ya. Vereceğiniz fazladan bir kancalı ip alacaksınız böyle çelik ipler oluyor. Onunla bağlayacaksın arabana ya. Bu işi yapıyorsanız. Bunu da yapın abi. Bu nasıl yapmıyorsunuz böyle bir şeyi ya? Abi Antalya yapma. Bakarız abi ya. Bir bakalım şu Adana Emersin'e bir gidelim de önce. Gideceğim ama artık. Gerçekten. Hoş geldin İcam abi. Ya. Can Tekin. Sözsün bakalım Can Tekin'cim. Gidiyoruz. Haydi. Aha gelene bak. Çocuklar. Şu bu bu güzel ağzına. tamam genç falan ama yani ölürsünüz ya. Net söyleyeyim ya. Ölürsünüz. Oyuncak değil. Hatta bak tam tokattık orada harbi ya. Gibi ben soracağım. Siz bileceksiniz. Böylelikle hepimiz mutlu Hadi olacağız. Kişelerden geçti Batuhan. Ne beklesin? Sağdan hızlı bir yaramaz. Buraya doğru gidiyordur büyük ihtimal. Ne beklesin? Burada sen ne beklersin? Ya, ya. O aranın çalışan arabası bu bir de bak. Bak Allah. yazıyor üstünde. Döner. Döner mi? Döner. Burak çok güzel sağdaki yamalara girmiyor. Şimdi konum alıyor ben de durduruyorum. Burak ileride sol ver bir araba Şuradan araba, araba genişten Arkada gelecek. Arkada çok bir şey gözükmüyor. Şuradan ne genişten. Geri komple serilmiş kum beklesin mi şu hale bak Yani Şu hale bak. Ben olsam soldan giderdim. Şu hale bak. Cemal'le gidiyoruz. Çok geniş bir yol. Üç şerit, dördüncü şerit. Herhalde de. Şahinci yola çıkıp drift atmaya başlayacak. Burada bir şey yok ki ya. Ne bileyim bir S2000 falan çıkıp drift'e mi başlayacak? Sağdaki değildir ya film ne beklesin önden arkadan sağdan nasıl soldan yukarıdan aşağıdan ne beklesin gelir mi o en nasıl gelir baba, görmez baba, mi? Baba, görmez baba. Görünce korkar mı aynen öyle Davut'la devam edelim geçen hafta da konumuz olmuştu Davut bakın arkadaşlar müthiş bir dönel kavşak döner kavşak Önce yaya yaya çizgileri sonra yol ver işareti dönüş adası işareti yaya geçidi işareti Müthiş. hangi şehirdeyse vallahi tebrik ediyorum kim yaptıysa çok güzel. Şimdi Davut girdi. Hak Davut da. Burada ne bekleyecek? Siyah araba kavşağa girdiği için Davut'u da. bekleyecek. Davut geçecek. Bekler mi? Sonra da siyah araba geçecek. Değil mi? Medeni ülkelerde olan bu bizde olansa bu. Son model arabayı almayı bilmiş ama öğrenememiş. Bunun da beklemesi lazım. O da öğrenememiş. Allah Allah. Öğrenemiyoruz işte öyle bir sorun var. Lina ya ben abone olmuş ders hoş geldin. bölümüne. Temrenle söyleyelim bakalım ders bölümünde. Şimdi gidiyor sağa dönecek ama... 9'da dönüyor. Ne oldu lan? Yerde. Yerde iPhone mu vardı lan? Şimdi gidiyor sağa dönecek ama... Oğlum yerde iPhone var lan. <laughs> madene düştü lan madene düştü. Yerde. <laughs> Oğlum bildiğim madene düştü lan adam. <laughs> Geçmiş olsun motorda gıcır gıcır yeni vallahi sevdiğim motor güle güle kullan. Neyse nazar boncuğu diyelim ama bir şey. Şeyler... O bence iPhone'u gördü o yüzden durdu. Öğrenelim tabii şimdi parmaklar frenin üstünde kaldığı sürece siz o freni yaparsanız eğer gidon kırıkken bu kadar yavaşken ön freni sıktığınızda Allah motor Allah. devrilme eğilimine girer. Gidon nereye dönükse ön freni sıkarsan oraya doğru devrilir. O yüzden biz yavaş evrede ön freni asla kullanmıyoruz arka fren, yarım devre ve sabit bir gaz. Üstüne de bakış. Dağlara teşekkür ediyorum. Bu Utku da orada. TMF eğitmen eğitiminden bir bölüm. Ee, dağlar demo yapıyordu. Bakınız neredeyse duruyor. Arka fren sabit. Bu eğitim çok zor. Aşırı zor. Koray gidek mi bir günden? Motor ehliyeti olmadan ben, alabiliyorlar mı beni eğitme? Deneyim mi? Ama ben 50 kere düşerim. Bir gaz. Çok az ama. Rolanti ya da üstü. Eğer hızlı Bugün ne yapacağız? Bir iki video izleyip bir iki video daha izleriz. İşte 9-9.5 gibi falan Days Gone yayını olacak. Oradan full Days Gone. Dönüş yapmak istiyorsan de, da bu kanka, ben motoru yatırarak bakışı daha çok atarak. Ama yavaş süreceksen eğer arka fren yarım debir yer ve sabit bir gaz. Çok az rolanti ya da bir üstü. Eller sabit. Hızımızı arka frenle ayarlıyoruz. Neden? Motoru gelmek istiyoruz çünkü. O Bunları zaman sizin işte... için dünyam ha. ben motorcu değilim. Siz ders alın öğrenin diye arkadaşlar. Motor ilgisi olan kardeşlerim, e? abiler, ablalar, kimse artık. Bu şekilde çok yavaş ve motorun dimdik olduğu pozisyonda sürebilirsiniz. Allah razı olsun abi. biz burada gidip... Bana ne teşekkür edin? Zafer Hoca'ya teşekkür edin. Mesela e, acil e, stoptan kapatıyoruz. Öğrenci direkt hiç ayağını basmadan tekrar çalıştırıyor. Ama yatıkken bu mümkün değil. Eğer yatırdıysanız hızlı dönüş istiyorsanız o zaman tam arkaya bakmanız Abi hiç düşmüyor ha. gerekiyor ama risk ne? Motor kayabilir. Stop ederse tutamazsınız. Oysa ki burada tutabilirsiniz sorun yok. Aleykümselam full Ge hoş geldin. sistem bu ya bu çok basit. Lütfen çalışarak gaz kontrolü bunu öğrenin. Abi. Yani bunu... Koray artısı artısı konuşuyor sen yapabiliyorsun değil mi bunları? Yaparsın gerçekten oğlum kaç yıldır motor sürüyorsun ya Yam yam gibi. Sen yapabiliyor musun bunların hepsini? Hakikaten bir şey yok. Ee, çok rahat yapabilir. Herkes yapabilir. Önemli olan kolları serbest bırakabilmek. Omuzlar Nasıl düşük olsun. Git onu lütfen. 17 yıldır motor üstündeyim. Bir zahmet kanka. Ben serbest Götüreceğim tutur. seni buraya. Ve dönüşümüze başlayın. <laughs> Gittiğimizde bir yere düş sen. <laughs> Unutmayın. Üç şey kullanıyoruz. Dilimden kurtulamazsın. <laughs> Hafif bir gaz ya da rolanti. Yarım debriyaj ve arka fren. Bunların üstüne de bakış ekliyoruz. Şöyle Fulya abla sen yapabiliyor bakış bunları? Dik dönüş için yeterlidir. Yatırarak dönmek istiyorsanız bir önceki gibi o zaman tam arkaya bakmanız gerekiyor. Bu da size küçük bir ipucu. Türkiye'nin kripto para borsası iCrypex yayınlarımızın sponsoru olarak güvenli sürüşe destek veriyor uzun bir süredir. Bunun için iCrypex'e ve çalışanlarına teşekkür ediyoruz. Ve diyoruz ki hadi iyi sürüşler. Sağ olun hocam teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Ne...